Merhaba, ee, sizlere e, tüyün büyüme evrelerini anlatacağımdan bahsetmiştim. Damla şöyle odaklayabilirsem, burada gördüğünüz gibi tüyün üç ana büyüme evresi var. Anajen evre, katajen evre, telojen evre. Sonra dönüşümünde early anajen dediğimiz tüyün e, tekrar büyümeye başladığı evre diyoruz. Şimdi bu çok bu konu çok e, biraz kafanızı karıştırabilir. Çünkü biz de derslerimizde e, bize anlatıldığını anlamakta zorlanmıştık. Şimdi insan vücudundaki tüyler e, hayvanlardaki gibi değildir. Belirli dönemlerde hayvanlarda biliyorsunuz tüyler dökülür. E, bazı hayvanlarda birden dökülür, sonra birden çıkar. İnsanlarda ise günlük, örneğin saçımızda yirmi yirmi beş tel günlük dökülür. Vücudumuzdaki tüyler de dökülür. Özellikle erkekler bunu e, tüyleri kalın olduğu için daha çok fark edebilirler. Şimdi bizim bir tüyümüz büyümeye başladı. Bir tüyümüz anajen evrede. Şimdi bakın şurada odaklayabiliyor musun Damla?
Evet.
Burada papila var. Burada da papilayı besleyen kan damarları var. Şimdi e, tüyü bu kan damarları besler. Bunu aynı bir e, tüyün yapısını aynı bir ağacın yapısına benzetebiliriz. O şekilde düşünürseniz anlamanız çok daha kolay olacaktır. Şimdi anajen evredeki bir tüy, bakın kılı saran folikül var etrafında. Şimdi folikül, folikülün derinliği sabit. Şimdi burada anajen evredeki tüy direkt, bakın şu tüyü görüyor musunuz? Direkt papila ile bağlantılı haldedir. Papila dediğimiz kıl köküdür. Papilanın etrafında kan damarları vardır. Bu kan damarları bu papilayı besler. İğneli epilasyon olayı ise ya da lazer epilasyon olayı ise bu papilayı sürekli tahrip ederek bu kan damarlarının kan damarları ile beslenmesini engellemektir. Tamam mı? Şimdi burada bu anajen evrede kıl kökü e, ne dedik? Papila ile tamamen bağlantılı dedik. Şimdi tüy, bu her e, tüy için farklıdır. Örneğin e, bir dudak üstü bölgesi için farklıdır. Yanak bölgesi için farklıdır. Koltuk altı bölgesi için farklıdır. Kol bölgesi için farklıdır. Bacak bölgesi için farklıdır. Erkek için farklıdır, kadın için farklıdır. Şimdi her bir tüyün e, belirli bir dönem e, bu anajen, katajen ve telojen dediğimiz safhaya gelme süreci farklıdır. Şimdi örneğin ben e, bayanlarda bacak e, tüyleri için size bahsedeyim.
Şimdi siz bir tüyünüzü ağdayla veya herhangi bir metotla kökünden aldınız veya cımbızla kökten aldınız veyahut kendiliğinden düştü. Şimdi düştü. Bu tüy geldi anajen evre, e, bu tüy kendiliğinden düştü. Şimdi burada bu tüy anajen evreye geçiş, geçer. Tamam mı? İlk, ilk büyümeye başladığı zaman tüy döküldü, anajen evreye geldi. Anajen evrenin mesela bir bacak tüyü anajen evrenin on beşinci on beşinci gününden sonra on beş günlükken, yani mesela kökten alındıktan sonra on beş yirmi gün içerisinde early anajen dediğimiz safhaya gelir. Yani cilt yüzeyinde çok kısadır ama cilt altında, deri altında tamamen papila ile bağlantılıdır. Şimdi bu tüy, e, mesela bu bıyık tüyünde çok daha farklıdır. Bu bıyık tüyünde daha kısa sürede oluşur bu olay. Şimdi bu tüy büyümeye başladı. Bu tüy büyüdükçe kökten uzaklaşmaya başlar. Şimdi örneğin bir bacak tüyünden bahsediyoruz. on beş yirmi günü geçtikten sonra katajen dediğimiz orta evrede işte bir aylık falan olduğu zaman bakın, bakın tüyümüz yine aynı. Yine aynı folikül içerisindeyiz. Papila uzaklaşmış. Katajen dediğimiz evre de tüyden daha uzak. Şimdi telojen dediğimiz safhaya geliyoruz. Telojen dediğimiz safha bir ay, bir buçuk ay sonrası. Artık tüy tamamen büyümesini ve gelişmesini tamamlamış. Resting phase dediğimiz, resting phase dediğimiz dinlenme safhasına geçer. Şimdi şu evrede, katajen dediğimiz evrede işlem yaptığımız zaman işlemden başarı sağlama oranımız yüzde elli gibidir. Çünkü biz şu an iğneli epilasyon için anlatıyorum. Sonra lazer epilasyon için anlatırım. İğne ile bizim iğneli epilasyonda yaptığımız işlem nedir? Bakın böyle probla, iğneli epilasyon probuyla giriş yapıyoruz. Insertion yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Kıl, kıl boyunca girebiliyoruz. Şimdi bazen iz veya leke gibi durumlar olabiliyor. Bu, e, bunlar e, folikül delindiğinde ya da sebaceous oil gland dediğimiz şurada bakın gördüğümüz yanlış yerlere girildiğinde oluşuyor. Ya da folikül deliniyor. Dur konsantre olayım, tamam diyeceğim ben sana. Şimdi ne demiştik? Ee, başlattım mı can videoyu?
Evet.
Tamam. Şimdi bakın e, kusura bakmayın telefon çaldı. Biz duraklatmak zorunda kaldık çekim yaparken. Şimdi biz sadece kıl, kılı saran folikül boyunca gidiyoruz. Kılın derinliği kadar giriyoruz dedik. Bunun aksini yaptığımızda kalıcı izler oluşur. Tamam mı? Bu altta hematomlar oluşur. Şimdi ben bu şekilde girdiğim zaman bakın şurada papilayı göstereyim size. Bakın papila uzakta. Gördünüz mü papila? Papila burada.
Şurada tüyümüz mesela bir ayı geçti, bir buçuk aylık falan oldu. Mesela bir kişi işte tüyleri uzamış bir buçuk aylık falan bir bacak tüyünden bahsediyorum, örnek veriyorum. Tamamen artık dinlenme safhasına geçer. Telojen dediğimiz dinlenme safhasına geçer. Bakın burada papileyi görüyor musunuz? Tamamen uzaklaşmış. Şimdi ben iğneyle bir, bir buçuk aylık bir tüye girdiğim zaman giriş yaptım, akımı verdim, tüyü aldım. Benim verdiğim akım asla papileye gitmez. Şimdi biz ne yapıyoruz böyle durumlarda? Bakın tüy zaten siz hiçbir müdahale yapmasanız dahi kendiliğinden gelişme evresini tamamlayıp anajen, katajen ve telojen dediğimiz safhalardan geçip early anajen dediğimiz evreye kendi düşer. Bakın bu tüy kendiliğinden düşer. Alttan yeni bir tüy büyümeye başlar. Bazen hiç gördünüz mü? Bir kıl kökünden iki tüy çıkar. Bunun sebebi bu üstteki tüy alttaki tüye beslenir. Çok zayıf bir şekilde e, düşmeden böyle kalır. Yani zayıf zayıf beslenir, orada kalır. Alttaki tüy hemen yanından tekrar çıkar. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? E, tüyün olduğu bölgeye göre bu safhayı ben mesela müşterilerime söylüyorum. Bu safhada telojen safhasında olan bir tüyü kesiyoruz biz. Ama asla jiletle değil. Kestikten sonra ne yapıyoruz? Makine kullanıyoruz. Asla ince tüylere değdirmeden bunu yapıyoruz. Ya da e, bu tüyü küçük bir nakış makasıyla kesiyoruz. Cilt yüzeyinden. Bakın şurası epidermis. Cilt yüzeyinden bunu kesiyoruz. dört gün bekletiyoruz. Early anajen safhasına getiriyoruz. Anladınız mı? Bak bu tüy düş, bu tüyün düşmesine yardım ediyoruz. Üstteki dormant safhadaki ölü tüyün düşmesine yardımcı oluyoruz. Alttan yeni tüy çıkıyor. Hiç duydunuz mu? Mesela kuaförlerde hep şey denir. İşte tüyü e, saçlarınızı ucundan alırsanız daha çok kuvvetlenir, beslenir derler. İşte o, o beslenme olayı nedir biliyor musunuz? O tekrar e, köküne, yani e, bir ağacı mesela üstten budadığınız zaman nasıl denir, kökün, köküne verir diye. Bunu duymuşsunuzdur mutlaka. Aynı şekilde saçları da uzun, ucundan kestiğiniz zaman daha çok köküne geri dönmesi dediğimiz olay işte bu anajen evreye geri dönmesidir. Şimdi iğneli epilasyon olsun, lazer epilasyon olsun, kesinlikle ve kesinlikle bu evreye dikkat edilmezse işlem yapılırken İşlem başarısı çok çok düşüktür. Şimdi sizin anajen evrede yaptığınız bir işlemde başarı oranı yüzde yüz iken telojen dediğimiz safhada yüzde sıfırdır. Yani benim müşterim tüylerini uzatmış iki ay falan hiçbir şekilde almamış, buraya geldi. Ben ona işlem yaparsam hiçbir şekilde kesmeden ne olur? Ee, işlem başarısı çok çok düşer. Ama mesela bunu bacak bölgesi için söylüyorum. Yüz bölgesinde değişir. Şimdi mesela biz yüz bölgesinde iğneli epilasyon yaptığımız zaman tüyler çok çok uzunsa bunları tek tek kesmek çok zaman alacağı için sadece bir seans iğneli epilasyon yapıp hemen early anajene zaten getiriyoruz. Ama bir bacak bölgesinde imkanı yok, kesemezsiniz. Yüz bölgesinde kesip dört gün sonra